Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Laçin şehir merkezinde Azerbaycan ordusu mayınlardan temizlediği yoldaki güvenliği sağladıktan sonra görüntüleri servis etti. Evet, Azerbaycan ordusunun şu anda Laçin şehir merkezindeki görüntüleri servis ettiği anlar. Evet, Laçin'de içerideki bütün eşyaları götürmüş veya yakmışlar. Bulabildikleri kadar her yeri dağıtmışlar. Ağaçları her yere zarar vermişler. Pencerelerin, evet pencerelerin pimapenlerini, çerçevelerini bile sökmüşler. Kapıları sökmüşler. Gördüğünüz gibi her şeyi sökmüşler değerli izleyenler. Laçin şehir merkezinden ayrılan ve Laçin şehir merkezinde şu anda yaşanan bu duruma tanıksınız. Gördüğünüz gibi yollar kir içerisinde. Tabii ki mayın arama ve taramalar gerçekleştirildi. Daha sonra bu görüntüler servis edildi. Gerçekten tarihi anlara tanık oluyoruz. Azerbaycan ordusunun bu tarihi anları hepimizi duygulandırıyor. Nasıl duygula- duygulanmayalım? Gerçekten insanı kendinden eden ve o anlara, buradan giderken yaşanan acılara götürüyor. Bir taraftan da sevinç gelmiyor değil, kavuşmanın dileğiyle. Evet, Ruslar da çıkıyorlar. Sözde Rus barış gücü de çıkarılıyor. Gerçekten çıkmaları gerekiyordu ve çıkıyorlar. Laçin Azerbaycan'ın çünkü, kabul etsinler. Laçin'e çörekleşmiş ve dünya kadar Ermenileri oraya taşımışlardı. Tabii ki bu durumu hiçbirimiz kabul etmedik. Ama o Rus bayrakları indi, o Rus araçları gitti. Artık terk ettiler. Daha da gidecekler. Azerbaycan'ın birlikleri topraklarına ve ilk görüntüleri de sizlere vermenin gururunu taşıyorum. Gerçekten bu tarihi anlarda üstlerini boşaltmaları, tıpış tıpış çekilmeleri çok da hoş görüntüler. Gerçekten Rusların çekilmesi bölgede önemli bir bahar havası oluşturdu. Ve özellikle buradaki demin de dediğim gibi kurdukları siperleri ve araçları, gereçleri iş araçlarıyla topluyorlar. Ne dedik? Geldiğiniz gibi gideceksiniz. Geldiğiniz gibi gideceksiniz. Orada işlediğiniz suçlar, tabii ki Ermenilerin, orada işgalcilerin toplanmasına verdiğiniz müsaade sizin karakterinize uygundu. Çünkü Rusya verdiği sözü tutmadı. Laçin'i Karabağ'ı silahlandırmak için kullandı. Şimdi Azerbaycan ordusu stratejik bir üstünlüğü daha ele geçirdi. Evet, Azerbaycan ordusu yol güzergahlarındaki stratejiye hakim oldu. Oldukça güzel bir gelişme ve olumlu bir gelişme. Bu hepimiz için çok önemli. Özellikle bu açıdan değerlendirirsek.
Azerbaycan ordusu bayraklarını Laçin'den sonra evet sırada nerelere dikecek? Bunu sizlere ısrarla söylemeye devam edeceğim. Şu anda Azerbaycan ordusu için öncelikli olan bir koridor meselesi var. Laçin'de bunun en önemli sac ayaklarından birisiydi aslında. Bazıları şunu söylüyor. Laçin'den direkt Nahçıvan'a koridor çekelim. E tamam da Ermenistan o koridoru verecek mi? Ama bizim tarihi yönden bağımız olan Zengezur var. İran ne kadar çıbanbaşılığı yapsa da, bizi tehdit etmeye kalksa da, Türk Birliği'nin, Türklerin geleceği için Zengezur'un açılması şart. Ama tek bir şartla. Öyle beşer kilometrelik güvenlik kuşağıyla değil, havan toplarıyla, roketlerle yeniden oradan geçen insanlara Ermeniler zarar verir. Asla güvenilecek bir durum değil. Mutlaka ama mutlaka Zengezur'un azat edilmesi gerekiyor. Savaş tazminatı da buna bir sebep gösterilmeli. Her yere mayın döşemişler. Size anlattım bak. Evet, gördüğünüz gibi mayınların etkisiz hale getirilmesi. Fünyelerle ve çeşitli harp araçlarıyla. Yani bir yere girdiğinizde elini kolunuzu sallayarak giremiyorsunuz. Bir yere girdiğinizde bir şeyler yapmak zorundasınız. Bir yere girdiğinizde adım atılmasını beklemek zorundasınız. Gerçekten burada bu adımda tabii ki mayın arama ve kurtarmadan geçmekte. Ve bu da bizler için çok önemli bir sac ayağı olarak görünüyor. Evet, dediğim gibi mayın patlatılması ve bu mayın patlamasıyla bölgede oluşan tabii ki zararlar. İki Azerbaycan askerinin, evet iki Azerbaycan askerinin evet bu mayınlardan yaralandığı ile ilgili bilgiler geliyor. Geçmiş olsun onlara. Azerbaycan ordusunun özellikle elindeki en büyük enstrüman, hala elindeki en büyük koz T B iki Bayraktarlar. Zengezur'la ilgili bir hareket söz konusu olursa Bayraktarlar Zengezur'daki Ermenilerin tüm hatlarını, var olan savunma araçlarının hepsini hedef alacaktır. Özellikle Ermeniler hava savunma sistemleri kullansalar dahi bölgede kalıcı bir durdurma, Azerbaycan'ı yeniden püskürtme güçleri zaten yok. Rusya'da şahlanan Azerbaycan ordusunu dizginlemek için tabii ki daha sert önlemler alamıyor. Nedeni de şu: Ukrayna'da var olan hızını yitirdiği gibi asker ve personel kıtlığı çekmeye başladı. Çok geniş hatlarda ilerlemeye çalıştığı ve çok kayıp verdiği, ordu içerisinde huzursuzluğun arttığı biliniyor. Bu yüzden Putin yüz otuz dört bin yeni asker alınması için orduya talimat verdi.
Bu talimatla birlikte tabii ki var olan cephedeki açıkları gidermeye çalışacak. Var olan Rusya nüfusundan şu anda savaşmak isteyenlerin sayısı da çok değil. Rusya asker sayısını daha çok çeşitli kendisine bağlı federasyon yani cumhuriyetlerden elde ediyor. Yani diğer milletlerden elde ediyor. Savaşta en ön safa Rusları değil asker olarak onları sunuyor. Ukrayna'ya işgal girişimi başlattıktan sonra çeşitli hatlarda esir düşen veya öldürülen Rus askerlerine bakıldığında daha çok Dağıstan ve Tuva bölgesinden oldukları da görüldü. En az, evet en az Rusya'nın diğer bölgelerinde Rus nüfusunun yaşadığı yerlerden gelenlerden ölen oldu. Gerçekten bölgede bir kaotik durum var. İşler ilerliyor, işler belli orana geliyor ama ne olursa olsun artık bir trendi yakalamak gerek. Artık bazı adımların atılması lazım. Ve bu adımların adı da dediğim gibi bu. Bir şeyler yapılmalı. Evet, bu şeyler yapıldığında o zaman farkı göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi neler oluyor, neler bitiyor, her şey belli. Azerbaycan ordusu Laçin şehir merkezinden görüntüler verdi. Ama bir taraftan da tedbir elden bırakmıyor. Yani T B ikiler Zengezur için hazırlanıyor. Azerbaycan ordusunun sürprizleri devam edecek. Azerbaycan ordusunu izlemeye devam edin. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.